Mikroskopun keşfinden sonra heyecanla mikro dünyada gizli sırları görebilmek için bilim insanları önce mercekleri büyüttüler, sonra onların sayılarını ve ışığın şiddetini artırdılar. Fakat bir türlü istedikleri derinliğe dalamadılar. Sanki bir şey vardı onu engelleyen. Bu engelin ışık olduğunu, ışığın dalga boyunu keşfedince anladılar. Zira görünen ışık hiç de göründüğü gibi değildi. Gözümüzün algıladığı ışığın dalga boyu yaklaşık 400 ila 700 nanometrelik dar bir alana sahip. Meğerse ışığın göründüğünden çok daha geniş, 10 üzeri artı 4'ten 10 üzeri eksi 14'e kadar uzanan bir yelpazesi varmış. Bu kez mikroskoplarda ışığın görünen değil, görünmeyen dalga boylarını kullandılar. UV mikroskoplar, elektron mikroskoplar ve atomik force mikroskoplarla yepyeni ufuklara kulaç attı insanlık. Üstelik röntgen, radar, radyo, televizyon dalgaları da ışığın gizli hakikati içinde saklıydı. Demek her şey gözümüze, gözümüzle gördüğümüze, eşyanın dış görünüşüne münhasır değil ve üstelik insanın görmediğini kabul etmemesi de analitik değil.